Hoş geldin. Dilerim sen ve bebeğin ve tüm sevdiklerin iyisinizdir. Rahat bir pozisyona otur veya uzan. Yastıklarla desteklendiğinden emin ol. Gözlerini istersen kapatabilirsin. Rahat hissetmezsen de bir yere odaklayabilirsin. Burnundan nefesini alırken karnının genişlediğini hisset ve nefesini ağzından yavaşça ver. Burnundan derin çiçek koklar gibi uzun bir nefes al. Ağzından yavaşça nefesin çıkmasına izin ver. Her nefeste bedeninin ve zihninin rahatlamasına izin ver. Son bir burnundan nefes al. Ağzından yavaşça ver. Şimdi dikkatini bebeğine ve bedenine yönlendir. Karnına hafifçe dokunabilirsin. Bebeğin orada, rahminde, sağlıklı ve güvende. Benim söylediğim olumlama cümlelerini sen de zihninle veya yüksek sesle tekrarla. Her olumlamayla birlikte derin bir nefes al. Her nefesi verirken bedeninin gevşemesine izin ver. Bedenim bu doğum için tasarlandı ve doğumun her anında güçlü ve sakinim. Bedenim bu doğum için tasarlandı ve doğumun her anında güçlü ve sakinim. Her nefesle bedenim gevşiyor ve doğuma hazırlanıyor.
Her nefesle bedenim gevşiyor ve doğuma hazırlanıyor. Bebeğim ve ben bir takım olarak çalışıyoruz. Bebeğim ve ben bir takım olarak çalışıyoruz. Doğum sürecine güveniyorum ve bedenime inanıyorum. Doğum sürecine güveniyorum ve bedenime inanıyorum. Her kasılma beni bebeğime bir adım daha yaklaştırıyor. Her kasılma beni bebeğime bir adım daha yaklaştırıyor. Bebeğimi sevgiyle ve huzurla karşılamaya hazırım. Bebeğimi sevgiyle ve huzurla karşılamaya hazırım. Rahmim açılıyor ve bebeğimin aşağı inmesine izin veriyor. Rahmim açılıyor ve bebeğimin aşağı inmesine izin veriyor. Kaslarım doğumu daha kolay kılmak için tam bir uyum içinde çalışıyor. Kaslarım doğumu daha kolay kılmak için tam bir uyum içinde çalışıyor.
Şimdi derin nefes almaya devam ederken bedeninde herhangi gerginlik hissettiğin yerler varsa eğer bunları fark et. Ve nefesini bu bölgelere yönlendirerek gevşetmeye çalış. Her nefesle birlikte zihnin sakin ve huzurlu. Meditasyonun sonuna yaklaşırken dikkatini bedenine, ellerine, ayaklarına getir ve yavaşça oynat. Gözlerini yavaşça açabilirsin. Etrafına bakabilirsin. Kendini daha huzurlu, daha doğuma hazır hissedebilirsin. Meditasyonlar, gevşemeler doğum sürecine hem fiziksel hem de zihinsel olarak hazırlanmana yardımcı olabilir. Sana çok keyif, sağlık ve sevgi dolu bir doğum diliyorum. Sevgiler.